Heh, evet ben yine modumdayım ya. Yine modumdayım ama hiç hoş bir modda değilim. Bu videoda da yine bazı videolarda yaptığım gibi öfke kusacağım. Eğer bunlardan rahatsız oluyorsanız videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü dün beni çok sinir edecek bir olay yaşandı. Biliyorsunuz ki İstanbul'da bir metrobüs kazası gerçekleşti. Bunu belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Bu kaza sonrası İstanbul Valisi'nin yaptığı açıklamaya göre ikisi ağır, toplamda kırk iki kişi yaralanmış. Yani ölü falan yok. Benim gördüğüm açıklama bu. Ve bir tane çok zeki arkadaşımız. Bu bayağı zeki bu arada. Mesleği de benim en sevdiğim mesleklerden bir tanesi. ak Parti Gençlik Kolları'nda çalışıyor arkadaş. Ne halta yaradığından kimsenin emin olmadığı bir meslek. Ama bugün bu mesleğin ne boka yaradığını gördük. Meslek boş yapma mesleği. O yüzden bu mesleğin yeni adı bas ampulü. Bunu da daha net anlaşılması için koydum bu arada. Çünkü bu mesleği yine başörtüsü sayesinde yapan bir arkadaşımız iki metrobüsün kaza yaptığı olay yerine gidiyor ve ne diyor biliyor musunuz? Buyurun izleyin.
An AK Parti Avcılar olarak kaza yerindeyiz. İki metrobüs kafa kafaya çok feci bir şekilde çarpıştı. Binlerce yaralı, sayısı belli olmayacak kadar da ölü var. İ B B yetkililerine buradan sesleniyoruz. Bu canların hesabını kime nasıl vereceksiniz?
Heh. Gerizekalı. Bak sakin olacağım. Mal. İki metrobüsün kaza yapması sonucu nasıl binlerce ölü binlerce yaralı olabiliyor? Ulan kafası çalışmayan arkadaş bak. Bak. Sakinim. Düzgünce anlatacağım. Bana şunu açıklamanı istiyorum. İki metrobüsün birbirine çarpması sonucu oluşmuş bir kazada iki metrobüsün içinde binlerce kişi olamamasına rağmen nasıl binlerce yaralı ve binlerce ölü oluyor? Pardon, sayılamayacak kadar ölü. Bu nasıl oluyor? Hele ki sen o olay yerine gerçekten propaganda yapmaya mı gittin? Yaralılara yardım etmek yok. Normal bir şekilde haber yapmaya gitmek yok. Tek amacın gerçekten bundan bile İmamoğlu'nu suçlamak mı yani? Bak İmamoğlu'nu istediğin gibi eleştir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ya her insanın eleştirebilecek bir şeyi vardır zaten. Ulan adam ne yapsın? Şoför yerine frene mi bassın? Bu neye benziyor biliyor musun? Sokakta bir adam bir adamı vuruyor ve biz bundan dolayı Erdoğan'ı suçluyoruz mesela. Böyle bir şey olsaydı ne kadar laf söylerdiniz değil mi? Bu da aynısı aslında. Böyle bir kaza olmuş, gerçekleşmiş. Sen bunun üzerinden yani... Neyse ikinci videoya geçelim. Ama biraz sinirleneceğim bu arada ikinci videoda muhtemelen.
Görüldüğü gibi metrobüsteki yolcular metrobüste mahsur kalmış durumda.
Mahsur kalmışlar öyle mi? Mahsur kalmışlar. Ya sen nasıl biniyorsun o zaman geri zekalı? Sen nasıl biniyorsun o zaman aptal? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Nasıl bir kafa lan bu? Oturan insanlar resmen geri zekalı mı bu ya diye bakıyor lan kadına. Ulan propaganda yaparsın da böyle mi yaparsın ya? Bu kadar aptalca da yapmazsın yani bunu. Bari belli etme. Bari zekanın düşük olduğunu bu kadar belli etme. Tamam kanka, senin aktrol maaşına zam yapacaklar. Sen yine halkın paralarını yiyeceksin. Tamam, en çok sen yiyeceksin. Gözünü seveyim bu kadar aptal olma. Bir beş bin lira daha fazla al. Tamam, Ben bunu istiyorum ya. Beni çıldırtma yani. Bir de bazı insanlar yorumlara şey yazmış işte. Ya yazık kadına. Onun da işi bu. Ne yapsın şimdi? Ülkenin ekonomisi çok kötü. Aktrollük yapıyor. Yazık ulan, bu gerizekalıya acımayın ya. Bu sizin vergilerinizi çatır çatır yiyen insanlardan bir tanesi. Birazcık şerefi, karakteri olan bir insan zaten bu işi yapmaz. Gidip bir partiyi yücelteceğim, diğerlerine muhalefet olacağım diye saçma sapan laflar söylemez. Karalama çalışması yapmaz. Azıcık bak, azıcık karakteri olan bir insan bu işi zaten kabul etmezdi. Kimse kusura bakmasın yani, benim umurumda değil. Bu kadın ucube. Tam anlamıyla ucube. Bu arada kendisi bana istediği kadar tehdit yağdırabilir. Yağdırsın. Ben mala mal demek istiyorum ve sen malsın. Kusura bakma, sende zeka denen bir şey yok. Ve seni savunan biri olursa ben onda da akıl aramam. Olayın matematiği çok basit. Bu kadın zaten suç işliyor. Yalan haber yapıyor. Halkı kin ve nefrete sürüklüyor. Yani Türkiye'de böyle bir kanun var ya, o kanunu bu kadın çok güzel bir şekilde çiğniyor ve ceza almıyor. E ceza almıyorsa ben de buna mal demek istiyorum kardeşim. Bu kadar basit yani. Yapmış olduğu yalan yanlış habere bir tepkimiz olacak tabii ki. Biz de insanız ya. Ne güzel iş anasını satayım. İşinize gelmediği zaman dava açın. Orada burada süründürmeye çalışın. Onu ifadeye çağırın, bunu ifadeye çağırın. İşinize geldiği zaman görmezden gelin. E suç aynı suç. Bu kadının da ifadesini alsanıza. Yalan söylüyor. Bir de AK Parti Gençlik Kolları açıklama yapmış. Açıklamada demişler ki ya arkadaşımız bizim hatalı cümle kullanmış ya, kusura bakmayın. Aynen, zaten çok fazla tepki çekmeseydi de bu açıklamayı yapardınız kesin. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, ben özrünüzü kabul etmiyorum. Ben bu habere inandım ve ifadeye çağrılmasını istiyorum, bu kadar basit. Ha eğer özür dilemeyle çözülüyorsa bu işler, o zaman kusura bakmayın, arkadaşınız aptalmış. Ama kusura bakmayın yani, aptal ama özür dilerim laf söylediğim için. Bu arada kız ampule benziyor ha. Kapıyorum ben, yoksa delireceğim. <laughs> Kendi kendime gülüyorum ya. Hadi kaçtım ben.